Çok dağınık bir alan, yüksekliği bakımından 2000-2200'ü geçmektedir. Burada insanlar kışa hazırlık olarak ot biçmektedirler. Traktörlerin, biçerdüverlerin giremediği yerlere biz köylüler imece usulüyle beraber bir olup yaklaşık 80, 90, bazen 100 kişiyi oluşturan bir kitle şeklinde beraberce ot biçiyoruz. Tırpanlarla ot biçiyoruz. Biçtiğimiz otu belli bir yere toplayıp 2-3 ay sonra gelip bağlıyoruz. Bazen 200 metre, 300 metre, bazen 1 kilometre mesafede olan yollara sırtımızla taşımaktayız. Burada ulaşımın zorluğundan dolayı bu sıkıntıyı yaşıyoruz. Dediğim gibi çok dağlık bir alan. İnsanlar burada imece usulüyle beraber bir şekilde güzel Yüksekova kültürüne, Yüksekova toplumuna en uygun şekilde beraber ot biçiyorlar. Gerçekten bugün bizleri, herkesi duygulandıran bir görüntü var. 100 kişilik bir ekip var burada. Önümüzde ot durmuyor. Çok güzel bir görüntü var bugün burada. Günde ortalama olarak 1200-1300 ot bağı biçmekteyiz. Dediğim gibi ot bağımızı 2 ay sonra bağlayıp yere topluyoruz. Sonra sırta alıp uzak yollara taşımak zorunda kalıyoruz. Buradan da Yüksekova'daki kırsal kesimdeki köylere taşıyoruz.